Bak bakalım. Buna ne dersin? Hı? Pamuk şekeri gibi.
Pembe hiç sevmem.
Pembe sevilmez mi? Hem senin gibi kızlara çok yakışır. Peki. Ee, o zaman... Buna ne dersin? Bak açık yeşil.
Ben uyumak istemiyorum ki.
Ama olmaz. Senin yaşındaki kızların bu saatte uyuması lazım. Yoksa büyüyemezsin, herkes kısa diye dalga geçer seninle.
Ben kısa değilim. Serhat'ı çağır.
Tatlım Serhat gelemez. Sen de duydun. Uyuyan güzelin yanına gitti.
Ya.
Yok ya ama. Hadi bir an önce çıkartalım şu üstünü. Hadi Işık'cığım yardım et bana biraz. Hadi çıkar şu kolunu.
Ah.
Özür dilerim. Özür dilerim, isteyerek olmadı.
Sen pijamamı niye giydiriyorsun ki? Bakıcı mısın?
Bakıcı mı?
Evet, hani şu sevgi evindeki olanlardan.
Evet, bakıcıyım ben.
Ben başka bakıcı istiyorum.
Taze bitti. Maalesef bir tek ben varım.
O zaman ben Serhat'ı istiyorum. Seni istemiyorum.
Işık'cığım çok özür dilerim. Ben seni üzmek istemedim. Hadi bak, e, her şeyi unutup baştan başlayalım, tamam? Ben sana şimdi seveceğin kıyafetler de bulacağım. Tamam mı? Işık, Işık dur gitme Işık.
Ah, uyuyan güzel gerçekten uyanmış.
Ay, sen ne tatlı şeysin böyle. Adın ne senin?
Işık.
Benimki de Zümrüt. Ben uyurken mi geldin sen? Belli ki sen beni tanıyorsun. Ama ben seni hiç tanımıyorum. Kimin kızısın sen bakalım?
Pardon. E, kaçtı bir anda, tutamadım. Kendinize gelmişsiniz. Geçmiş olsun. Deniz ben.
Teşekkürler. Kızınız mı?
Hadi Işık'cığım. Daha fazla rahatsız etmeyelim.
Uyuyan güzel mi koydunuz adımı?
Yani çocuk işte öyle bir isim verdi sana.
Serhat, bu ufak kız kim? Ben hiç daha önce görmedim. Akrabanız mı?
Akrabamız yani uzaktan akrabamız.
Peki e, bu kadın? Adı Deniz galiba. Annesi mi?
Zümrüt artık dinlenmen gerek biliyorsun değil mi? Uyku vaktin çoktan geçti. Tamam.
Ben seni sevmedim. Sen git.
İstesen de istemesen de seveceksin. Zorundasın.
Değilim.
Bundan sonra benim sözümü dinlemezsen bir daha uyuyan güzeli hiç göremezsin. Ona göre.
Hani masallardaki o kötü cadı var ya, o sensin.
Bazı görüntüler var. Bir görüyorum, bir kayboluyor. Ama hatırlayamıyorum.
Ben sana hatırlatacağım her şeyi. Aşkımızı, sevgimizi, her şeyi.
Unutabilir miyim ki? Bir tek şeye üzülüyorum.
Neyi?
Seninle geçirebileceğimiz koca bir mevsimi kaçırmışız.
Biz hiçbir şey kaçırmadık ki. Aksine kazandık. Birbirimizi kazandık biz. Sen aşkımız için çok mücadele ettin. Çok savaştın. Bütün hücrelerinle hayata tutunmaya çalıştın. Bundan sonra ben de bütün ömrümü sana adayacağım.
Serhat, ben seni çok seviyorum.
Ben de seni. Ben de seni çok seviyorum. Ben çok pişmanım.
Ne olduysa iyi ki oldu.